Rahmetli anam babamla kötü günler geçirdik. Karnımız zor doyardı o zamanlar. Sonra yukarılara attım kendimi. Şansım da yaver gitti, kurtuldum.
Sen buna kurtulmak mı diyorsun?
Ahkam kesme. Ben erkeğim kızım. Bana hiçbir şey olmaz evelallah.
Ben Konya'ya dönüyorum.
Konya'ya mı?
Evet. Ben senin gibi düşünmüyorum. Ayrıca da kadınım. Bu şehir yiyip bitirecek beni tek başıma.
Niçin tek başına? Ben neciyim?
Hep senin evinde kalamam ya. Bugün yarın iş bulunca...
Hep benim evimde kalacaksın. Diyorum ki sana da ters gelmezse evlenelim biz. Hemen bırakmazlar beni. Önce alacaklarımı toplayayım, sonra ver elini Adana.
Ne sen gördün, ne ben gördüm, habersizce gelivermiş. Ne sen duydun, ne ben duydum, gönlümüze geri vermiş. Herkesin dilinde aşk denilen meçhul, bizi kollarına alıvermiş.
Hatırla sevgilim, o mesut geceyi, çamların altında aldım bu seyi. Hatırla sevgilim, o mesut geceyi, çamların altında aldım bu seyi.
Hesabı ne olacak bunun, söyle bakalım güzelim ha ya. Biz para kesmiyoruz kızım, öyle açıktan para vermeyiz biz adama.
Aklım ermez. Hem de peşin alırım parayı. Yoksa avucunu yalarsın, tamam mı?
Su koy verme bak, masaya oturduğun zaman öyle söylemiyordu, gel bakayım.
Gelmiyorum, zorla mı gelmiyorum.
Gelme de göreyim seni. İçip içip de öyle su koyvermek var mı lan? Ha, bir tane çarparsam görürsün şimdi. Bırak beni ya, bırak kardeşim ya, bırak gelmiyor ya.
Amma içiyorsun ya. Hadi yürü, sen de yürü, sen de hadi.
Bırak ben de alacağım, götüreceğim onu.
Hadi.
Bırak beni ya, bırak kardeşim.
İçim geçmiş biraz.
Neden yemeğini yiyip yatmadın? Bir daha beklemek yok. Söz dinlemezsen kızarım.
<laughs> Öyleyse çok kavga edeceğiz.
Etmeyeceğiz. Bırakacağım bu işleri. Haklıymışsın sen. İyice pisliğe bulaşmışım. Biraz zor olacak ama bırakacağım.
Niçin zor olacak?
Birbirimizin her dümenini biliyoruz. Bu meslekte babasına bile güvenmez insanlar. İçinden çıkılmaz fasit bir dairedir bu. Ama gene de deneyeceğim. Namuslu bir iş bulup çalışacağım. Yarın konuşacağım patronla.
Akşam dükkan kapanmadan gitmişsin. Sana söyledim oğlum. Evlendiğin zaman daha zor olacak bu işler.
Müsaade edersen işten ayrılmak istiyorum patron.
Saçmalama. Bu işin raconunu biliyorsun. Yalnız bar fedaisi değilsin. Bildiklerin hepimizi yakar.
Beni tanımıyor musun? Kesseler ağzımdan kimse laf alamaz. Artık namuslu, dürüst bir işte çalışacağım.
Budala.
Doğru. Budalıyım belki.
Budalasın. Hem de karı budalası.
Olabilir. Son işteki hissemi istiyorum.
Yanımda para yok. Yarın uğra vereyim.
3'te gelirim. Eyvallah.
Önce başladığın işi bitireceksin. Malı sen teslim ettin. Hıdır'dan parayı almadan yakanı bırakmam.
Mümtaz Bey Avrupa dönüşü evinde biraz istirahat edecek. Onun için birkaç gün işe gelmeyecek.
Teşekkür ederim.